Kendisini 17 yerinden bıçaklayan eşini sokakta kalmaması için affeden bu adam evsiz kaldı. Antalya'da eşi tarafından uykusunda 17 yerinden bıçaklanan adam cezaevinden çıkan eşini bankta yatarken görünce dayanamadı. Ne olursa olsun sokakta kalmasın diyerek evine aldı. Ancak çift arasında yeniden tartışma çıktı. Ortalık karıştı. Arbede sonrası mahkeme kadın lehine uzaklaştırma kararı verdi. Adam evsiz kaldı.
63 yaşındayım. Sosyal medyadan tanıştık, evlendik. 2021'de. Bir yıl melekleri oynadı. Evimi ocağımı üzerine verdim. Ondan sonra benim kabusum başladı. 4 yıldır bir tek canım kalmıştı. Onu da yine gel barışalım diyerek beni eve götürüp çayıma yüksek dozda uyku ilacı atıp uykumda 17 yerimden bıçakladı. Ben gerçekten şu an Türk halk türkülerinden en çok sevdiğim şey şu. Kendim ettim, kendim buldum. Adı konmamıştı. Ben bir şizofren olduğunu düşünüyorum. 82 dikiş atıldı vücuduma. 6 gün yoğun bakımda kaldım. Öldürmeyen Allah öldürmez. Ölmedim. Banklarda yattığını duyum aldım. Gittim. Bankta uyuduğunu gözlerimle gördüm. Vicdanım el vermedi. Uğursuzu var, arsızı var. Gittim elektronik kelepçesini çıkarttırdım. 17 bıçak yememe rağmen. Toplumu karşıma aldım. Milleti karşıma aldım. Uzaklaştırma kararını kaldırttım. Eve getirdim. Beni aldattığı şahısla ilgili bütün ilişkisini bir detaylarıyla anlatmaya başladı. Sus dedim, sus dedim. Duymak istemiyorum dedim. Israrla bütün ayrıntılarına girdi. Yalan söylemiyorum. Bir tokat vurdum. Bir gün sonra polisler kapımı çaldı. Evi terk ediyorsun. Darp raporu almış. 2 ay uzaklaştırma kararım vardı. Banyo sorunum var. Çöpten buldum bu kovayı. Güneşe koyuyorum. Kaynamıyor ama Ekim ayındayız. Ilıklaşınca başımı yıkıyorum ancak. Bir hayırsever el atarsa minnettar kalırım.